Allah'ına kurban olurum.
Bir kalksın şu hastalık, bir kalksın da bir kurtulak ya.
He abi bir artık da kurtulak yeter gerçekten.
Şerefime mahvoldum ya. Perişan oldum ben var ya, ben herkesten kötü oldum.
Vallahi üç ay oldu. Değil mi abi ya? Vallahi ya gerçekten üç aydır gerçekten çok çok kötü.
Ya bir sürü program hazırlandı Almanya'da, Bodrum'da, İstanbul'da gidemedik kardeşim. Yani sahneleri özledik kardeşim.
Sayın abim gerçek aynen.
Şarkı, şarkı söylemek geliyor içimde artık yani sahne.
Değil mi abi? Mesela bir kıble böyle Allah'ına kurbanım.
Söyleyeyim, senin şerefin var ya.
Evet, yani çok Müslüm böyle yani.
Öyle bir dünya isterim, bu dünyadan uzak olsun. Öyle bir dünya isterim, bu dünyadan uzak olsun. Allah'ına kurban olurum ben bu.
Ya gerçekten gerçekten yani e, şu anda var ya seni Müslüm Gürses'in böyle yani tam sanki Müslüm Gürses'ten tekrar kabirden kalktı geldi.
Baba onun yerine geçemek. Onun ha onun onun yerine geçemek ama diyorum ya yani e, yaşayıp da yaşatabiliyorsak ne mutlu bize ya.
Gerçekten çok benziyor. Vallahi yaşatıyorsun, inan et yaşatıyorsun.
Ne mutlu bize ya.
Yani gerçekten Allah gani gani rahmet etsin.
Allah rahmet eylesin.
Bizim pirimiz de oldu.
Öyle bir öyle bir e, sanatçı, öyle bir türkücü. İbrahim Tatlıses diyordu ki türkücü, evet türkücü. Öyle bir türkücü şu memlekete, he, şu memlekete zor gelir.
Şarkıcı, türkücü. Gelemez bir daha.
Öyle bir yorum.
Zor gelir.
Onun yaptığı yorumu mümkün değil kimse yapamaz. O yorumu.
Şöyle yani sen sima olarak Face'ten takip ediyorum, görüyorum.
Evet, evet, evet.
Gerçekten e, yer atabilirsin şu an. E, Face'ten gerçekten takip ediyorum. Şey olarak, şekil olarak yani saçtan ayağa kadar, ayakkabına e, kadar aynı o.
Aynen, aynen. Aynen. Aynen, aynen, aynen. Evet, yani evet.
Ama ses de birazcık benziyor. Ses de çok benziyor.
Ses kendi sesimiz, Allah'a çok şükür. Diyorum ya, öyle bir dünya isterim, bu dünyadan uzak olsun.
Allahu Ekber. <laughs>